Herkese merhaba. Uzun zaman sonra tekrar sizlerleyim. Şimdiye kadar niye video çekmediğim konusunu önce söylemek istiyorum. Çünkü bir şey anlatmak istemedim. Bir şey anlatmak istediğim zaman sadece içerik ürettiğim bir alan olarak kullanıyorum bütün sosyal medyaları. Şimdi bir şey anlatmak istedim. Bir şey göstermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Konumuz su tasarrufu. Son zamanlarda hepimizin çoğunlukla gündeminde olan bir konu bu. Benim de düşündüğüm bir konu oldu bu sıralarda. Eskiden de dikkat ettiğim yöntemler vardı. Şimdi yeni eklediğim yöntemler de var. Bunları size anlatmak istiyorum. Şimdi en çok su kullandığımız alanlar evde mutfak, banyo, bir de çamaşır makinesi. Dilerseniz önce mutfakla başlayalım. Mutfakta tasarruf için dikkat ettiğim şeylerden birisi bulaşıkları sudan geçirmemek. Ben bunu eskiden yapmıyordum. Çünkü biraz daha ucuz bir deterjan kullanıyordum. Bütün lekeleri çıkarmıyordu. Yani insanda hani öyle bir algı olur ya, çıkmaz bunlar falan. Özellikle borcamlarda kalan lekeler falan çıkmaz diye endişe ediyordum. Sonra birkaç kez denedim ve deterjanı da iyi seçtiğim zaman gördüm ki hiçbir sıkıntı olmuyor. Artık hiçbir bulaşığı sudan geçirmiyorum. Mesela diyelim ki çöpler var ya da işte makinenin çıkarmayacağını düşündüğüm böyle fazla bir yemek kalıntıları varsa onları da peçeteyle çöpe akıtmaya çalışıyorum. Bu peçeteler de sıfır peçeteler değil, mesela ağzımızı silmek için, masayı silmek için veya elimi kurulamak için kullandığım peçeteleri kullanarak akıtıyorum sularını. Ya da mesela yemek yerken içtiğimiz bardakların dibinde falan su kaldıysa onları kullanıyorum. Vesaire vesaire. Bir de mesela çaydanlığın altında şey kalıyor, su kalıyor. Mesela şu kadar bir su var. Çok az. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu suyu bile dökmüyorum. Çiçeklerin dibine koyuyorum vesaire. Kullanıyorum. Şimdi bulaşıkları makineye koyacağım akıtmadan. Şöyle göstereyim size. Mesela şöyle bir leke var. Bunu hiç akıtmayacağım. Direkt koyacağım. Mümkün olduğunca bütün bulaşıkları makinede yıkamaya çalışıyorum. Sadece teflonlar, tahtalar ve naylonlar hariç hepsini makineye koyuyorum. Ve mesela bir un için kullandığım kaşığı yıkayıp tekrar başka bir şey için kullanırım falan diye düşünüyordum. Ama onun için bile çok su harcanıyor. O yüzden un vesaire öyle şeyler için bile bir kaşığı bir kere kullanıyorum. Direkt makineye koyuyorum. Onun için bile su yıkamamış, su harcamamış oluyorum. Şimdi bunları tekrar dizeceğim. Makine yıkandıktan sonra bakalım gerçekten çıkmış mı, sizlere de göstermek istiyorum. Mesela ben şey yaptım. Hani bu deterjan reklamlarında gösterirler ya, böyle çok kirli bir borcam vardı, böyle yapışmış, kurumuş. İşte onu koyarlar makine, o böyle tertemiz çıkar falan. Ben onu da denedim. Fırında makarna yapmıştım. Böyle yapışık kaşarların falan olduğu böyle borcamı hiç sudan geçirmeden makineye koydum ve gerçekten reklamlardaki gibi tertemiz çıktı. Bunu da göreceğiz birazdan. Hiç yıkamadan koyuyorum. Mesela bu cam kapaklar, bunları da elimde yıkamama gerek yok.
Ve mümkün olduğunca tam kapasite çalıştırıyorum bulaşık makinesini. Tasarrufta bulunmak için.
Hangi bulaşık deterjanını kullanıyordun?
Reklama giriyor ama Fairy.
Fairy.
Bundan önce BİM'in tabletini kullanıyordum. O da işe yarıyordu ama onu biraz daha sudan geçirmem gerekiyordu. Zaten banyoda elimizi yıkarken, işte sabunlarken suyu kapatmak, dişimizi fırçalarken suyu kapatmak, duşta kısa durmak gibi bazı önlemleri zaten hepimiz yapıyoruz. Ama benim son zamanlarda hayatıma kattığım ve bizi su tasarrufu konusunda gerçekten bomba gibi etkileyen şeylerden bir tanesi duş ısınırken akan suyu biriktirmek oldu. Şöyle beşlik bidonlarda. Bizim aldığımız su, sevdiğimiz su damacana vermiyor. O yüzden biz böyle beşlik bidonlarla su alıyoruz ve gerçekten ciddi manada çok fazla bidon çıkıyor. Birazdan bu bidonları nasıl değerlendirdiğimi de anlatacağım. İşte bu banyoda ısınırken kullandığımız kısım en önemli kullandığımız kısım. Peki ben bunları nasıl kullanıyorum? Mutfakta kullanıyorum çünkü zaten temiz su akıyor. İşte çay demlerken, makarna haşlanırken falan bu suları kullanıyorum. Ama işte doldururken elim falan değdiyse vesaire onları da temizlik için kullanıyorum. Ama el değdirmeden doldurduğumda bu suları en çok mutfakta kullanıyorum. Şimdi bir deneme yapacağız sizlerle. Su ısınana kadar bakalım ne kadar su dolacak. Genelde bu bidonlardan 1,5 tanesi su ısınana kadar doluyor. Bidon doldu. Bakalım ısınmış mı? Evet, azıcık ısınmış. Biraz daha dolması lazım.
Yani 1,5 doluyor gibi diyebiliriz.
1,5 olduğunda tam ısınıyor. Bakın burada şu anda 5 tane su birikmiş durumda. Ben bunları mutfakta aktif olarak kullanıyorum. Banyodaki tasarruflardan bir tanesi de yeni klozetlerin çoğunda bu mavi düğme bulunuyor. Bu mavi düğme daha az sifon suyu kullanılmasını sağlıyor. Siz de bunlardan yoksa edinmenizi tavsiye ederim. Gerçekten ciddi tasarruf sağlıyor. 5 litrelik su bidonlarını en çok kullanıldığı alanlardan birisi sütçüler. Sütçüler bu bidonları gerçekten kullanıyorlar. En çok verdiğim yerlerden birisi onlar. Sütçülere veriyorum biriktirip. Bir de bu bidonları işte erzak saklamak için, baklagilleri saklamak için kullanan insanlar var. Onlara ulaştırıyorum. Çevremdeki insanları soruyorum, araştırıyorum. Varsa böyle insanlar onlara veriyorum. Su doldurup saklamak için tabii ki kullanıyorum. Eğer gerçekten de artarsa geri dönüşüm kutularına atıyorum. Ya bu da çok hoşuma giden bir şey değil. Çünkü geri dönüşüm için de çok su harcanıyor. Bu geri dönüşüm konusunda da dikkatli olmak ve ürünleri daha çok kullanmak da sevdiğim şeylerden birisi. Şimdi çamaşır makinesine gelecek olursak, çamaşır makinesinin başında anlatmayacağım <laughs> tabii ki, bunu burada anlatacağım. Çamaşır makinesi için dikkat ettiğim unsurlardan birisi kısa program kullanmak. Bazı lekeler vesaire kısa programla çıkmaz veya daha temiz olmaz diye düşünüyor olabiliriz. Ama temizleyen asıl şey deterjan veya yıkama uzunluğu değil, suyun sıcaklığı. Yani sıcaklığı artırarak, kıyafetlerinize de zarar vermeyecek şekilde sıcaklığı artırarak kısa program kullanırsanız gerçekten temiz olduğunu göreceksiniz. Ve çamaşır makinesini tam kapasitede çalıştırıyorum. Yani dolmadıkça, eğer çok zorunlu değilse dolmadıkça çalıştırmıyorum çamaşır makinesini. Ve bir de mümkün olduğunca kıyafetleri Sık sık yıkamamaya alışmamız lazım. Çünkü gerçekten mesela ben çocuğun şimdi kreşten gelince giydiği kıyafeti işte kreşte kirlendi vesaire diye hemen kirli sepetine atıyordum. Ama şimdi ciddi anlamda çok çamaşır çıktığını görünce şöyle bir yönteme başladım. Çocuk gelince onu çıkarıyorum. Yeni ev kıyafetlerini giydiriyorum. Ertesi gün kreş kıyafetlerini tekrar giydiriyorum. Yani ev kıyafeti ayrı, kreş kıyafeti ayrı olunca daha az çamaşır çıkıyor bana. Bu da işte mümkün olduğunca yani sürekli aklıma geldikçe yeni yöntemler ekliyorum. Bu da onlardan birisi. Şöyle notlar aldım kendime. Evet, sanırım her şeyi anlatmışım. Eğer sizin de aklınıza gelen şeyler varsa, benim de anlatmayı unuttuğum şeyler olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu videoyu tasarruf açısından paylaşmanız gerektiğinizi düşündüğünüz insanlarla da lütfen paylaşın. Umarım beğenmişsinizdir fikirlerimi ve umarım hayatınıza geçirirsiniz. Daha temiz ve yaşanılabilir bir dünya <laughs> için diye. Tabii ki böyle bir misyonum yok da amacım size anlatmak ve paylaşmaktı. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler. <laughs> Dur tekrar bitireyim mi bunu? Görüşmek üzere.